Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Namaste. Bugün Aşık Veysel'e selam olsun. Uzun ince bir yoldayım diyerek başlatmak istedim videoyu. Çünkü nokta destesinin 8 numaralı kartı olan yolcu hakkında konuşacağız. Yolun içinde ol var. Hiç dikkatinizi çekti mi? Olmakla ilgili biraz daha. Yolda olmak. Yolcu olmak. Zaten bir önceki kart 7 numaralı yol ayrımı kartıydı. Bir sonraki kart 8 numaralı yolcu kartı. Yani burada artık bir seçim yaptık. Ve o yol, seçtiğimiz yol hangi yol olursa olsun orası artık bizim yolumuz ve bu seçim her neyse ilahinin ışığıyla aydınlatılıyor. Yani bakın, kapıyı kapattı, arkadan çıktı ve bu ışık, bu beyaz ışık ilahinin ışığı, yolcunun yolunu her zaman aydınlatacak. Yani içindeki potansiyelin açığa çıkma vakti geldi, harekete geçmeye hazırsın, yeni bir macera başlıyor diye yazmıştık kartın üstüne. 8 sayısıyla geliyor. Yani 8 gökyüzü ve yeryüzündeki o müthiş müthiş döngümüz aynı zamanda. Bu kart güzel bir karttır arkadaşlar. Şimdi bu kartı her gördüğümde içimden hep şu geçer. Bazılarımız gerçekten yolda ve yolculukta olduğunun farkında olan yolcularız. Bazılarımızınsa ne yol umrundadır ne yolculuk umrundadır. O dünyasal bir takım şeylerin derdindedir. İşte param olsun, evim olsun, oyum olsun, buyum olsun. Ama yolda ve yolculukta olduğunun farkında olmayan orada değil mi? Yani farkında olan da farkında olmayan da o yolda ve o yolculukta aslında. Neden? Yani halk edilmiş her zerre gene ona dönecek. Değil mi? Bunun bilinçli bir şekilde farkında olalım ya da farkında olmayalım. Gene ona doğru gidiyoruz yani. Şimdi daha dünyasal bir banttan yorumlamak istersek, yani bir yolculuğa çıkacağınızı söyler. Bir tatile gidecek olabilirsiniz. Bir iş seyahatine gidecek olabilirsiniz. Aile ziyaretine gidecek olabilirsiniz. Taşınacak, iş değiştirecek, göç edecek olabilirsiniz. Bu tür değişimlere haber verir. İşte eğer öğrenciyseniz yurt dışına gidecek olabilirsiniz. Kısa süreli bir eğitim programına dahil olmak gibi, belki Erasmus gibi, Travel and Work gibi. Kartın bir diğer anlamı da bir süredir düşündüğün, yapmak istediğin ancak bir türlü harekete geçemediğin o konu hakkında içindeki potansiyelin farkına varmış ve harekete geçmeye karar vermişsindir. Bunun benim hayatımdaki en güzel örneği Noktaya Yolculuk YouTube kanalını kurmaktı. Ve orada gerçekten bir hayatımdaki bir kapıyı kapattım ve yeni bir yolculuğa çıktım. Mesela 10-15 senelik mühendistim. Mühendislik yapıyordum ve o mühendislik kapısını kapatıp bu alana doğru bir yolculuğa çıktım.
Bu noktada artık kendini güçlü ve kararlı hissediyor, amacını gerçekleştirmek için ihtiyacın olan her şeye sahip olduğunu biliyorsundur. Ancak yol ya da yolculuk sürprizlerle doludur. Her zaman denildiği gibi yol açık, yol açık. Daha derin bir anlamda yeni başlayacak olan içsel bir yolculuğun da haberini getirmiş olabilir. Bu içsel yolculuk nedir? Bir ilişkiye başlayacak olabilirsiniz. Evlilik arifesinde olabilirsiniz. Evlilik hazırlıkları yapıyor olabilirsiniz. Yani yolcu kartı hayatımızda yeni bir sürecin başladığını ve bu sürecin döngümüz haline geleceğini bize söyler. Mesela taşınıyorum, gittiğim yerde artık yeni bir döngüm var. Evleniyorum, mevcut hayatımı geride bırakıp bir başkasıyla yeni bir hayat kuruyorum, yeni bir döngü oluşturuyorum kendime gibi buralardan yorumlamalısınız. Ve bu yolculukta yolcu asla yalnız değildir. Her zaman ilahinin ışığı onun önünü açacaktır, aydınlatacaktır, ona yol gösterecektir. Kartın şarkısı Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım şarkısı. Şarkıyı eminim biliyorsunuzdur. Ne der Aşık Veysel o şarkıda? İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece der. O iki kapı, biri doğumdur, diğeri ölümdür. Değil mi? Doğumla ölüm aynı noktadır. Yani bebeğin doğması da nasıl anlatmıştık? Anne karnındaki hayatı biter, dünyadaki hayatı başlar. Anne karnındaki hayatı için ölümdür. Toprak alemi için, dünya hayatı için yeni bir başlangıçtır. Doğumla ölüm aynı yerdedir, aynı noktadır. İşte bunun arasındaki, bu ikisi arasındaki o iki kapılı han diye anlattığı Aşık Veysel'in yolcunun hikayesidir. Yolda olmak, yolcu olmak olabilmekle ilgilidir. Şimdi gayret ehli diyorlar tasavvufta, değil mi? Bazılarımız, birçoğumuz, ben de böyle yıllarca gayret ehli bir insandım. Yapmayı biliyorum. Mesela yemek yapabilirim, temizlik yapabilirim, işte ney üfleyebilirim, Parkinson yapabilirim falan. Bak, bunları hep yapmak. Ama böyle en derin bantta açtığımızda, tamam mı? Geçen gün bir YouTube'da bir sanatçıyı izledim. Bendir vuruyor. Ama bendir öyle bir vuruyor ki böyle velvelelerle falan böyle. Güzel çalıyor. Başarılı bir sanatçı. Başarılı bir müzisyen. Fakat o bendiri çalıyor. Yani böyle bu Bir hal yani. Sözle nasıl anlatılır bilemiyorum. Söze o hal nasıl sığar bilmiyorum da. Hani böyle bir kibir akıyor yaptığı şeyden. Hani anladın mı? O bendire vuruyor yani böyle. Velveleleriyle, onlarla, bunlarla. Oysa yolcu, gerçek bir yolcu o bendire vuruyor olsa o bendiri çalmaz, bendir onu çalar. Bendirle bir olur. Hani mesela yoga için de böyle derler. Yoga yapılmaz. Yoga olunur. İşte yemek yapıyoruz değil mi? Yaptığımız yemek olabiliyor muyuz? Yani biz mi yemeği yapıyoruz yoksa o yemeği yaparken yaptığımız yemekle bir mi oluyoruz? Doğradığımız soğanla, soyduğumuz salatalıkla, erittiğimiz yağla ya da bir şey yiyoruz değil mi? Mesela bir börek, bir ekmek, bir şey, herhangi bir şey ya da su içiyoruz. Ben su oluyorum aslında. Su ben oluyor, değil mi? Bir yerden sonra karışıyor kim ne, kim kim, hangisi ne, kim ne oldu, ne neredeydi. İşte bu hale belki talip olmak, yolcu olmak. Benim alanımda kartı bana çizdiren, daha doğrusu çizen sevgili Ayça Betin, Ayça'ya bu kartı anlatırken sanıyorum böyle anlatmıştım. Şu an çok aklımda yok ona ne dediğim. Ama bu bir olma yolculuğu. Yani yolcu olabilmek için de o olun içine yerleşebilmek lazım. Çünkü şimdiye kadar bakın kartın üstünde bir tarafta solmuş çiçekler görüyorsunuz. Yani o gayret ehli olarak yapmak için, oldurmak için, ittirerek, çekiştirerek, kakıştırarak, değil mi? Bir şey başaramadım yani. Ancak bu çiçekleri soldurdum geçmişte. Ama eğer bir miktar teslim olmayı başarabilirsem, akışta olmayı başarabilirsem, sürüklenmekten bahsetmiyorum. Aman ne olursa olsun falan gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Gene o eylemlerimi yapacağım. Gene dünyada olduğumu bileceğim. Ama ilahinin ışığı o zaman bu çiçeklerin kendiliğinden açmasını sağlayacak. Yani benim bir şey yapmama gerek kalmayacak. Yol zaten güzel. Bana tek düşen şey yol olduğum yerde, yolun kendisi olabilmeyi başardığım bir noktada onun tadını çıkarmak. Yani zaten yolcunun içinde de yol var, değil mi? Kim yol, kim yolcu, birbirine karıştığı bir yerde menzile doğru, menzil dediğim şey yüce yaratıcı, yani vuslatı yaşayacağımız yerden bahsediyorum. Herhangi bir tarikat falan aklınıza gelmesin.
Bunu deneyimleyebilmek ve bir şeyleri geride bırakmak. Yani tıpkı buradaki kapalı kapı gibi. Yani o artık benim geçmişimde kaldı. Hırslarım büyük oranda geçmişimde kaldı. O gayret ehli halim büyük oranda geçmişimde kaldı. Artık yoldayım, artık yolcuyum. Artık yol kim, yolcu kim? Birbirimize karıldığımız bir yerde sadece ilahiye doğru yürüyoruz. Vuslatımız için belki. Belki yürünecek bir yer de yok. Denilen o ki bizim içimizde. Değil mi? Allah yaşamayı nasip etsin diyelim. O zaman bütün yolculara selam olsun. Aşkla. Huu.